Bak.
Evet, e, bugün ufak bir gezi yaptık. Şöyle e, Zeytinli çayındayız. Edremit ilçesindeyiz. Deminden beri size biraz göstermeye çalıştım. Görüyorsunuz Kaz Dağları'ndan gelen bu su denize doğru gidiyor. Evet. İleride e, vatandaşların bazıları suya da girebiliyorlar. Mangal yapıyorlar. Etrafında oturuyorlar. Evet, görüyorsunuz. E, suyun güzelliğini görüyorsunuz. Kameraman arkadaşımız Emre Bey şöyle biraz daha gösterirse. Evet, on T V YouTube kanalının sevgili takipçileri için, sevgili takip, e, takipçileri için evet, biz burada yine e, böyle cırcır böcekleri, evet duyuyorsunuz sesi, e, cırcır böceklerinin arasında Zeytinli çayındayız. Zeytinli çayı Balıkesir'in Edremit e, ilçesi Dalyan, Akçay e, tarafındayız. Altınkum'da diyorlar. Boydan boya gidiyor bu çay. Biz biraz olsun e, gezmek istedik. Dolaşalım dedik. Evet, çayın güzelliğini görün. <clears throat> Bakın şurada ileride arkadaş, e, kameraman arkadaşımız biraz gösterirse, arabayı çekmiş arkadaşımız. Şu e, sıcak havada gölgede dinleniyorlar. Ağaçları görüyorsunuz, yemyeşil. Evet. Şöyle bu tarafa doğru takip edelim biraz beni. Evet. Evet, yürümeye çalışıyoruz. Gerçi e, vatandaşlarımız tabii ki bu çay etrafında oturup piknik yapmıyorlar, hava alıyorlar, güzel şeyler yapıyorlar ama görüyorsunuz arkadaşlar, bakın e, zaman zaman da çevreyi kirletiyorlar. Hem oturuyorlar hem burayı kirletiyorlar. E, görüyorsunuz. Şimdi e, şalını falan bırakmış burada. Burada demek ki e, mangal yapılmış ama e, yine böyle e, bırakılmış. Evet arkadaş devam ediyor. Bakın görüyorsunuz, dedim ya mangal yapmışlar. Ee, onun atıkları burada. <clears throat> Çevreyi kirletiyorlar. Zaten Derenin içinde her şeyi görebiliyoruz. Poşetler var. Ee, naylon kutuları vesaire ama göstermeden hemen bira kutularını şöyle gelelim. Görüyorsunuz karpuz yemişler. Karpuzun içini oymuşlar ama dışını oraya e, atmışlar. Ya toplum olarak toplum olarak gerçekten e, pis bir toplumuz diyeceğim. Yani utanıyorum da yani böyle gezdiğim zaman ya şurada güzelliği mahvediyor. Hani böyle çevreci arkadaşlar var. Onlar neden böyle bunlara el atmıyorlar? Burayı daha e, yaşanır bir hale getirmiyorlar. Şaşıyorum. Evet işte bir maske. Bakın. Buraya da bırakmışlar bir tane. Evet. Kameraman arkadaşımız ince ayrıntılara kadar giriyor. Emre arkadaşıma ben buradan da kendisine teşekkür ediyorum. on T V YouTube kanalı olarak. O da bize büyük destek veriyor zaman zaman. Arkadaşlar kanalımıza abone oluyorsunuz. Her zaman e, sadece haber değil. Bazen böyle çevre ile ilgili şeyleri de sizlere göstermeye çalışıyoruz. Zaman zaman emlak işleri e, denk geliyor bize. Ev falan gösteriyoruz. E, bazen işte araç oluyor. Bizi de e, şey yapar mısınız kanalınızda diye onları da gösteriyoruz. İşte motor gösterdik. Bir tane otomobil, bir tane ev gösterdik. E, haber olarak da her gün günlük haberleri atmaya çalışıyoruz kanalımıza. Siz sadece kanalımıza on T V YouTube kanalına abone olursanız hiç ummadığınız yerde farklı haberleri de görebilirsiniz bizim kanalımızda. Hani kimileri tek bir haberde kalıyor veyahut da tek bir ee, şey yapıyor, video atıyor. Örneğin ne bileyim emlakçıysa sadece emlak haberi atıyor. Ee, ne bileyim rent-a-car'sa araçlarını atıyor. Ee, çevre haberleri yapanlar varsa sadece çevreyle ilgili e, şeyler atıyor. Belgesel oluyor bazen. Belgesel haber e, tür şeyler atıyorlar. İşte bazen bizim gibi basın olanlar da sadece haber olarak atıyorlar. Ama biz farklı bir e, çizgide gidiyoruz. Biz işte dediğim gibi haber oluyor, e, emlak oluyor, ne bileyim e, bazen böyle doğayı da çekiyoruz. Hani belgesel türü. Her ne kadar ustalarımız olsa da biz onlar kadar usta değiliz ama elimizden geldiği kadar bölgeyi tanıtmaya çalışıyoruz. Sadece bu bölge değil, gittiğimiz yerleri tanıtıyoruz. Mesela bazı gittiğimiz yerler oluyor. İzmir tarafı olsun, Antalya tarafı olsun. Nereye gittiysek o tarafları tanıtmaya çalışıyoruz. Evet. Böyle yavaş yavaş yürüyeyim.
Benim istediğim sizden sevgili takipçilerimiz on T V YouTube kanalına mutlaka abone oluyorsunuz. Ee, göstermiş olduğunuz yakın ilgiden dolayı herkese teşekkür ediyorum. Yaklaşık bin aboneye geldik. Sadece bin abone bizi kurtarmıyor biliyorsunuz. Ee, daha çok abone, abone olursanız bize e, destek olursunuz ve biz daha da çok e, haber atmaya çalışırız. Çünkü bin aboneye bin tane haber lazım. iki bin aboneye iki bin haber lazım. Ne bileyim üç bin aboneye üç bin haber lazım. Haber diyorum ama ağzımız alışmış. Biraz e, medya olduğumuz için, medya ile uğraştığımız için. Yani videolar diyelim. Arkadaşlar dediğim gibi biraz daha yürüyelim. Ee, hem konuşalım. Evet. En büyük destekçilerimiz sizler olacaksınız. Lütfen abone oluyorsunuz. Beğeni de yapın bu arada videolara. Yorumlar atıyorsunuz. Onları da cevaplamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Örneğin bir tane video atmıştık. Ee, emlaktı, e, ev satışı vardı. Kozak Yaylası'ndan. Ee, bu da Bergama'daydı. Çok güzel bir ev. Arkadaşların e, çoğu bu ev hakkında bilgi istiyorlar. Ben göstermeye çalıştım. Tabii ki evin içine giremedik ama e, normalde iki oda bir salon olan bir evin içini de göstermek lazım. E, biz oraya sadece ev tanıtımı için gitmemiştik. E, orada böyle e, yani ziyarete gittik açıkçası. Ziyaret esnasında bahçeyi falan böyle bir çekeyim dedim. Bu kadar patlayacağını bilmiyorum videonun. E, on bir on iki bine çıktı. Yorumlara bakıyorum. Ya videonu yani evin içini niye çekmedin, şunu niye çekmedin falan fistan. Ev ne kadar falan. Onları söyledik. Metrekaresini söyledik. dört yüz altmış bin liraya falan satılıyor dedik. Hepsini evin içini de çekmek isterdim. Ama tabii komşu olarak gittik. Evin içine e, girmeyi de e, izin almadan istemedim. Aniden başladım. Bastım e, şeye. Her e, videoyu çekmeye başladım. İşte ne bileyim dışarıdan evin görünümünü, bahçesini falan. En çok benim sevdiğim bölüm bahçeydi. Yeşilliği, doğayı sevdiğim için orayı çekmeye çalıştım. Bu arada yürüyeyim biraz. Evet. Yani arkadaşlar o videoda iki oda bir salon. Eğer gerçekten e, o evi görmek isteyenler varsa e, Kozak Yaylası'nda Aşağı Cuma'da Kozak Yaylası nerede derseniz e, Bergama'da Ayvalık tarafı, Balıkesir Edremit Ayvalık tarafına gittiğiniz zaman Kozak'a dönüyorsunuz. O yol üzerinden gittiğiniz zaman Bergama yolu üzerinde, yani Kozak'tan girdiğiniz zaman orada Aşağı Cuma mahallesinde ev. Çok güzel. Bakın aynı böyle yeşillikler arasında kameraman arkadaşım gösteriyor, Emre Nuray arkadaşımız. Aynı böyle e, her tarafında böyle mesire yerleri var. Bakın o evi kaçırmayın derim. <laughs> Yani evi niye satıyor falan diye soranlar da oldu. Çok acayip yorumlar geldi. Onlara da cevap vermeye çalıştım. Aslında bugün burayı tanıtmaya çalışıyoruz ya. Burada şey yaparken birden o evin durumuna geldik. Evet, e, videoyu da çok uzun tuttuğumuz zaman sıkılıyorlarmış. Ben de şunu anlatmak istiyorum. Yani o evi görmek isteyenler, gerçekten alıcı olmak isteyenler önce çevreyi görsünler, evi görsünler, sonra içini görsünler. Eminim ki çevreyi, evin bahçesini falan gördükten sonra ya diyecekler evin içi böyle de olsa olur. Burada yaşanır, gerçekten yaşanır arkadaşlar. Bak diyorum. Bence kaçırmayın o evi. Bana da dua edin ya, ben sizden herhangi bir komisyon falan istemiyorum. Benim öyle bir amacım yok. Ben yani e, emlakçı falan da değilim. İşte yüzde üçünü verin, yüzde beşini, yüzde onu değil. Vallahi Allah razı olsun. Arkadaş bize yardımcı oldu. Bir ev aldık. Ev sahibi olduk deyin. İnşallah herkesin bir evi olur. Olmayanlar için diyorum. Evet, biz asıl konuya gelelim. Biz e, emlağı memlağı bırakalım. Daldık o eve. Biraz da çevreyi gösteriyoruz ya, böyle işte terlikler falan var. Yani şu güzelim, şu güzelim zeytinli çayında arkadaşlar e, çok güzel şöyle dedim ya, cırcır böcekleri falan var. E, kuş sesleri arasında bu çayın hali, e, çevresi gerçekten e, <laughs> şahane diyemiyorum. E, oturacak yerlere baktığımız zaman böyle e, her taraf atık var. Yani e, piknik yapan arkadaşlar lütfen duyarlı olsunlar bu bölgede. E, maskelerini, ne bileyim yedikleri şeyleri atmasınlar. Suyun içine özellikle atmasınlar. E, çevreye de atmasınlar. Yeşili koruyalım diyoruz. Bakın bunlar yarın bir gün bu cam şişeler biliyorsunuz e, reklam olur arkadaş e, Emre Bey. Fazla çekmeyin e, isterseniz. Biz e, alkole karşıyız bu arada. E, böyle cam şişeleri falan atmayalım. Evet. Biz şimdi tekrar tekrar şöyle dere ağzında yayınımızı bitirelim diyorum. Evet. Bu arada korna çalan arkadaşlar var. Görüyorlar bizi. Onlara da selam veremedik ama. Evet, on T V YouTube kanalından bugünkü videomuz Zeytinli çayındayız. Yani nerede oluyor? Burası Edremit'in, Edremit'in
Akçay tarafı.
Evet, Akçay tarafı Edremit, Balıkesir'in Edremit diyorum. Van Edremit demiyorum, Balıkesir Edremit diyorum. Evet, Balıkesir Edremit tatil bir e, ilçesi. Balıkesir'in her tarafı deniz. Bu arada tatilcileri, misafirlerimizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Evet, on T V YouTube kanalına da abone olmayı unutmuyorsunuz. Abone butonunu tıklıyor ve videoları beğeniyorsunuz.
Balıkesir on T V YouTube kanalına hepinizi bekliyoruz. Söz sizde.
Kameraman. Evet, istersen ben de onu bir çekeyim. Şuradan şimdi bazen söze giriyor Emre. Emre'yi de biz çekelim şöyle. Evet, şöyle bir çevirelim. Kameramanımızı görelim. Evet Emre, sen de bir iki cümle söyle.
Vallahi sizlere Akçay'a bekliyoruz. Gördüğünüz gibi dereler burada. Biz de buradayız.
Çevreyi nasıl buldun?
Çevremiz harika. on numara. Çevremizde şişe atıkları var. Bira içip atıyorlar. Çöpe atmıyorlar. Gidip de insan bir çöpe atar. Ondan sonra çevre temizlenir ve on numara bir çevre olur. Onu da size söylemiş olayım.
Heh. Abone olmaları için ne yapıyorlar?
Balıkesir on T V abonenizi tıklayıp bekliyoruz sizleri. Bu kadar basit. on T V Balıkesir.
on T V Balıkesir YouTube kanalı değil mi?
Aynen. YouTube kanalımıza on T V bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, yayınımızı burada kesiyoruz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Evet, şu güzelim e, çaydan, zeytinli çayından size e, veda ediyoruz ve şöyle biraz daha çekerek noktayı koyuyoruz arkadaşlar. Evet, unutmuyorsunuz, son kez abone olmayı lütfen unutmuyorsunuz. Siz abone oldukça
Balıkesir on T V YouTube kanalımıza hepinizi bekliyoruz.